If you're with me now, show me a sign.
Merhaba arkadaşlar, ben e, bu kişilerle e, Skydust e, Minecraft Mod nasıl yüklenir göstereceğim. Yanımda Vedat var, hoş geldin Vedat.
Hoş bulduk.
E, bu kişilerle işte gösterdim, mod, mod yükleyeceğiz. Kısa bir video olabilir. Burada istediğimiz bir e, sürüm seçiyoruz. Çok bir nokta yedi nokta on var tabi.
Evet.
Vedat da biliyor bu oyunu. Şimdi hangi şeyi yükleyelim, şunu yükleyelim.
Evet. Ses kesildi.
Evet.
Heh, şimdi tekrar bağlandık ve evet.
Aynen. Ses gitti. Çözdük geldik. Tamam. Bastık mesela bu, bu mod herkes sever bu modu. Patlamalı modu. Bunu tıkalım.
Anasının amını patlatıyor.
Şimdi kapatalım hemen. Dosya çıkmış. Şimdi bu burada yüklensin.
Biz de o sırada ne yapalım?
Upload yapalım tabi.
Aynen.
Buradan e, sizinki tabi en en yukarıda olacak. Benim en aşağıda çünkü bilmem ne oldu. Nasıl bir şey oldu. Tıklayalım. Açtık. Eğer burada mod klasörü yoksa, yani bu klasör yoksa hemen böyle şuraya gelip sağ tıklayıp yeni deyip klasör yapıp mod klasörü açabilirsiniz. Bir de burada
Yani para satın alma falan yoktur.
yok yok.
Her şeyi alabilirsiniz.
Ee, burada mesela e, versiyonsa for Forge var, Forge bak Snapchat hangisi? Forge e, bu Forge. Şunu da veririm ben size. Şunu. Tamam, her neyse. Bir de alta lan bu ne? Kapa şunları. Lan. Neyse. Böyle bu tıklıyoruz. Ana böyle bir karşımıza bir şeyler geliyor. Bu de. Bu mod yükleme e, işte mod mod yükleme ana sayfası, install mod diyoruz. Hayır diyoruz burada. Minecraft açık mı diyor. Bir de hayır diyoruz. İlk önce bu çıkacak. İlk önce bu olacak, sonra hata. Oldu. Ya bunu tıklarsanız siliniyor. Hani kapatalım. Ee, e, şimdi Forge'u nasıl yükleyeceğiz onu göstereceğim.
Telefonumu unuttum bu.
Forge bir nokta on.
Tabii buna tıklıyoruz. Evet, Forge'umuz bu. Ee, burada biz bir nokta yedi nokta on tıklıyoruz. İniyor. Sonra zaten o kendi kuracak. Ee, hatta bir oldu mu diye bakalım mı biraz?
Oldu diye bakalım.
Benim normalde Minecraft çöküyor ama benim o da. Sonra ilerideki zaman size Minecraft nasıl yüklenir onu da göstereceğim. Bunun tıkılıyor, ne oluyor lan?
Bir şeyler oluyor ama. Bir elametli bir şeyler oluyor.
Tamam. Evet. Ee, biz buraya edit değil. Biz buraya edit profil diyelim. Edit.
Berat bu programda ben cenabet.
Dur bekle, ne cezası. Evet. Ama Forge kurulduktan sonra burada L S bir nokta yedi nokta on Forge sus.
Arkadaşlar bunu ezberlemeniz için yani
Sus bir tamam tamam. L S bir nokta yedi nokta on Forge on nokta on üç nokta üç on nokta sıfır bir bin yedi yüz on L S'ye tıklıyoruz. S profil diyoruz. Burası değişti. Play diyoruz.
yüklüyor.
İnşallah çökmez inşallah. Açıldı.
Açıldı.
Tamam. Açıldıktan sayfa sonra böyle bir şey çıkacak demek ki bu mod olmuş demektir. Burada örs. Lan yok vermiyor ha. Tamam. Ölürüm ben. Yanıt vermezse. Tamam, açıldı. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Tek oyunu diyoruz. Yaratıcı dünya diyoruz.
Evet.
Bu ne lan?
Okumayı bilmediğimiz için
Hadi evet diyelim. Ne çıkacak? Bu çıkabilir.
güvenemiyorum da.
Hayır.
otuz bir Ekim yedi Kasım Göl Almanya'da.
Dilavet. Dilavet bir şey olacak demek ki. Televizyona bakıyorsun arkadaşlar. Evet. Yine bir Aa, yani bu mod, bu mod, bunlara bakmıyorum. Bu mod. Evet. Gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle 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 şöyle. Alalım ve patlatalım bunları.
Bunların hepsi T N T mi?
Evet.
Vay vay vay.
Vay amık. Şimdi koy ve patlasın bebek. Bakma bakma bakma, F P çıkar. Bakma bakma.
F beş mi şeker?
Tam dünya yarıldı. Dünya yarıldı şu an.
Hani nerede?
Görünmüyor çünkü F P S.
Ya ona bakmasan ne olur ki?
Dünya çöktü şu an, biliyor musun?
Ona bakmasan ne olur ki?
Sen dünya çöktü.
Ona bakmazsan ne olur ama?
E bakmazsam bayağı dolar kasar ve atar seni. Her neyse. Sizin de F P S'iniz değilse yani görebilirsiniz.
Tamam. Patlama lan bu. Niye patlamıyor lan sen? Patlıyor mu lan? Patlamıyorlar. Hayır bir... Ha tam tam burada. Burada bir pat var. Şimdi aşağılar. Onu mu? Al sana Vedat. Dediğim olay buydu. Aa. Ne oldu? Bak al. Bir tane T N T koydum. T N T var ya. Patlaması bu.
Atom bombasıdır o zaman.
Aa bak. Normal bir T N T'ye bak.
Videomuzun sonuna mı gelelim?
Yavaş yavaş geliriz tabi.
Aynen.
Sana bir çak. Çak alalım. Evet.
Bak.
Yapıyoruz. Aha. Şu zombi dur.
Tam ortaya koyalım köyün, bakalım köy ne olacak. Ortaya koyalım mı?
Hayır. Bir normal T N T'ye bakın. Bak. Bir normal T N T bakın. Bir bu kadar. Bir buna bakın.
İşte fark.
Ha işte fark.
<laughs>
Hayır bak. En acayip T N T ne sen biliyor musun? Aa, ev T N T'si.
Köylerin içine koy. Saydım keşke.
Aynen. Evleri patlatıyor bu. Bir buraya. Bir buraya. Kapanış için yapıyorum bunu. Bir buraya.
Zombiler içine.
Bir buraya. <coughs> Bir tane.
Üç. Buraya da on tane.
Tamam işte. Kapanışımızı çakmak yok. Lanet olsun. Aa, bakma bakma bakma. Şaka bak. Bir şey olmayacak. What the fuck? Ev mi lan bu? Ha ev.
Evet.
Ya bu patlatında ev oluşuyor. Ne güzel.
Bedava ev. Hadi ev, girelim içine.
Oo.
Oo. Hem de özel şey var. Kapı.
Aynen. Bedava cam, bedava crafting, bedava meşale, bedava kapı, bedava cobblestone.
Özel özel kapı. İçine ev yap, içine ev yap.
Ne evi?
İçine koy ondan.
Ha doğru aynen. Za. Za. Evin içinde ev. Dırırı. Oha. Çift büyüme oldu. Çift büyüme oldu. O zaman şöyle sıralayalım.
Evet.
Çok eğlenceli bir mod. Yani biz oynuyoruz, biz oynayarak eğleniyoruz. Bu ne lan? İçine bir girelim Allah aşkına. Abi.
Büyümüyor.
Adı üst kata da koyalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam patlat hepsini. Patla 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 patla. Tamam.
Oh.
Ve onu yaptım. Gördüğünüz gibi böyle böyle güzel bir ev, şaheser ev
Olu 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 olu. İçine gir bakalım.
olabilir böyle odalar. Şöyle şöyle geçiş.
Oo.
Şurada böyle merdiven kurarsınız artık.
Şöyle burada yan oda. Müdür odası olur bir belki. Bu kapı.
Ve buradan.
Bunu böyle. Tam iyi oldu lan ne? Ha neyse.
Aynen ha.
Bugünkü videomuz daha sonra geliyoruz. Like yorum atmayı unutmayın. İyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
İyi günler.
İyi günler. Bay bay.
Gör Görüşürüz.
Bye. Görüşürüz.